Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İlk kez karşılaşanlar için ben Gamze. Bu kanalda sizler için yaptığım suç araştırmalarından bahsediyorum. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa aşağıdan kanalıma abone olabilir, videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle hikayesine tanıklık edeceğimiz isim Ayla Özakar. Öncesinde edindiğim bir bilgiden size bahsetmek istiyorum. Çünkü bunu öğrendiğimde çok tuhaf hissetmiştim. Mustafa Uslu'nun yapımcılığını yaptığı Ayla filmini hepiniz bilirsiniz. İşte Türkiye'nin buna benzer üç büyük Ayla hikayesi varmış. Ve bu üç olayın ortak noktası ise bir Kore gazisiyle ilişkili olmaları. Bizim bugün bahsedeceğimiz isim ise Ayla Özakar, yani Selahattin Özakar'ın özbeöz kızı. Küçük Ayla bin dokuz yüz elli beş doğumluydu. İstanbul Bahçeli Evler'de anne ve babasıyla birlikte yaşıyordu. Yine dışa dönük, neşeli, sıcakkanlı, oyunlar oynamayı çok seven fakat yabancılardan çekinen, onlara yaklaşmayan bir çocuğumuz. Takvimler dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış biri gösterirken bir gazete dağıtıcısı olan baba Selahattin Özakar'ın telefonu çalıyor ve eşi Aysel Hanım tarafından kendisine Ayla'nın kaybolduğu bildiriliyor. Baba apar topar eve döndüğünde eşinden kızının her zaman olduğu gibi yüz metre ilerideki markete abur cubur almaya gittiğini öğreniyor. Bu yüzden doğrudan markete gidip sahibiyle konuşuyor. Marketin sahibi ise Ayla'nın geldiğini, bisküvi ya da çikolata aldığını ve uzaklaştığını, daha da bir şey görmediğini söylüyor. Bunun üzerine polise haber veriliyor ve önce mahallede bir arama başlatılıyor. Bu aramalardan hiçbir sonuç elde edilemiyor. Böylece herkesin gözü bakkal ve çırağına çevriliyor. İkilinin ifadesine başvuruluyor. Market ve kendi evlerinde bir arama yapılıyor ama ne ifadelerinde bir çelişki, ne markette ne de evde bir delile rastlanmıyor. Bunun üzerine karakollar, hastaneler, duraklar, akla gelebilecek her yer aranıyor ve çember birazcık daha genişletiliyor. Yan mahallelerde de aramalar yapılıyor. Gönüllülerin de iştirak ettiği bu aramalardan hiçbir sonuç alınamayınca evli evine, köylü köyüne dağılıyor. Bu noktada aile insanüstü bir çaba gösteriyor ki biz zaten bu çabanın daha sonra Selahattin Bey'in yatağa düşmesine sebep olduğuna da tanık olacağız. Aile öncelikle kendi imkanlarıyla yüzlerce, hatta binlerce el ilanı bastırıyor ve İstanbul'un dört bir köşesine bunları dağıtıyor. Böylece artık bütün İstanbul Ayla'nın yüzünü ve ortada olmadığını biliyor. Bunun yanında hikayesi de dilden dile dolaşıyor. Karşımıza daha sonraları çıkacak Selahattin Bey'in üçüncü eşi olan bir isim var, Sevgi Özakar. Sevgi Hanım birkaç yıl önce verdiği bir röportajda aslında bu süreçten bahsetmiş. Söylediğine göre Ayla'nın kaybolduğu tarih Türkiye'de siyasi anlamda büyük olayların yaşandığı bir tarihmiş.
Kalan hiçbir olayın onların önüne geçmesi pek mümkün değilmiş. İşte buna rağmen Özakar ailesi önce bütün Türkiye'ye, daha sonra da dünya basınına sesini duyurmayı başarıyor. Ayla'nın kayboluşu çok yönlü bir olay ama en önemli özelliği Türkiye'de medya bazında ses getiren ve konuşulan neredeyse ilk olay olması. Baba gazetelerinde peşini koşturunca olay İstanbul sınırlarını aşıyor, artık kalan illerde Ayla'yı biliyor ve herkes çocuğu merak ediyor. Kaybın üzerinden bir ay bile geçmeden herkes kendince fikir üretmeye başlıyor. Her ağız konuşuyor ve neredeyse herkes bu çocuğun çingeneler tarafından kaçırıldığına inanıyor. Ülkenin içinde bulunduğu karmaşaya rağmen gönüllüler polis ekiplerine katılıyor. Dost düşman kim varsa hep birlikte gezerek Ayla'yı arıyor. Bu aramalar sırasında göçebe çadırlarına da bakılıyor ama bırakın çocuğu bulmayı, olaya tanık olan ya da bilgisi olduğunu düşünen birisi bile ortaya çıkmıyor. Artık herkes kesin birisi biliyor, gördü ama tehdit ediliyor ya da korkuyor, bu yüzden konuşmuyor diye düşünmeye başlıyor. Bunun üzerine Selahattin Bey belki bir çözüm olur diyerek yine gazeteler aracılığıyla Ayla'yı bulana ya da bir bilgi verene yirmi bin lira ödül vereceğini duyuruyor. Eğer gören, bilen birisi varsa bu parayı kullanarak kendini koruyabilir, bu yüzden de konuşur diye düşünülüyor. Ama maalesef insan doğasının ne kadar açgözlü ve doyumsuz olduğu kimsenin aklına gelmiyor. Böyle söylememin de bir sebebi var tabii ki. İlan basılır basılmaz, yani gazeteler dağıtılır dağıtılmaz birçok telefon geliyor Selahattin Bey'e, aynı zamanda polislere. İşte Ayla'yı şurada gördüm, Ayla'yı burada gördüm, İşte şu yakınım Ayla'yı almış olabilir. Şöyle de bir detay var. İngiliz medyası da olayı takip edenler arasında. Daily Mirror isimli bir basın organı Baba Selahattin Özakar'la bir röportaj yapıp yayınlamış. Bu röportajdan sonra bütün dünyanın gözü tekrar Ayla olayına dikilmiş. Bu sefer dünya çapında asılsız ihbarlar gelmeye başlamış. İşte bu durumda artık ufak ufak Selahattin Bey'in sağlığına yansımaya başlıyor. Zaten kızın annesinden bahsetmeye gerek bile yok o dönem, hali perişan. Derken Harry Edwards isimli bir medyum yaşadığı ülkeden İstanbul'daki polislere bir liste gönderiyor. Bu liste güya Ayla'nın tutulmuş olabileceği yerlerin listesi. Polislerimiz listedeki bütün adreslere basına önceden listeden bahsetmeksizin operasyon düzenliyor ama yine hiçbir sonuç bulunamıyor. Yerli falcılar ve bir takım doğaüstü güçlere hükmettiğini söyleyen insanlar olaya dahil olmazsa biliyorsunuz olmaz. Onlar da her seferinde farklı farklı şeyler iddia ederek hem ismini duyuruyor hem de olaydan farklı şekilde nemalanıyor. Bu noktada iş ne yaparız ne ederiz de bu küçük çocuğu buluruzdan çıkıyor, ne yaparız da ödül parasının sahibi oluruz'a geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar bilgi kirliliğinin içinde gerçek ipucunu söyleyen ihbar kaynamış olabilir mi? Cevabım hayır. Çünkü gerçekten çok araştırdım. Daha sonra da değineceğim tekrar bu konuya. Polislerin en ufak bir ihmali yok. Yani hiçbir yetkilinin en ufak bir ihmali yok bu konuyla ilgili. Zaten Selahattin Bey de böyle söylüyor. Yani bu davaya aslında halkın manipülasyonu yüzünden çözülememiş bir dava diye bakmalıyız. Üstelik Bu halk sadece Türk halkı da değil. Konuya dönecek olursak bir süre sonra dört beş tane ilden telefon geliyor ve insanlar şöyle söylüyor. Ayla burada, ben gördüm ve o olduğundan çok eminim. Bu illerden benim bulabildiklerim Yozgat, Niğde ve Sivas. İhbarcılardan bahsettikleri kızların eşkalini vermeleri isteniyor ve her birinin verdiği tarif Ayla'nın tarifine birebir uyuyor. Bu yüzden kızların İstanbul'a getirilmesi isteniyor. Baba Selahattin Özakar teşhis için her bir küçük kızla sohbet ediyor ve bu görüşmelerin sonunda hiçbirinin kızı olmadığını söylüyor. Burada aslında ne demek istediğimi, olaya nasıl bakmamız gerektiğini özetleyen bir olay yaşanıyor. O da Yozgat'tan gelen küçük kız Şükran'ın söyledikleri. Küçük Şükran Selahattin Bey'e diyor ki, komşularım önceden benimle konuştu, bir ödül parası varmış, bunu alacaklarmış. Bu paradan sonra ben ailemin yanına geri dönebileceğim değil mi? Ailenin nasıl bir çıkmazın içinde olduğunu işte buradan anlayabiliriz. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşanıyor. Hatta mevzu o kadar ayak altına alınmış ki gazetelerin sürekli Ayla Sivas'ta mı manşetlerini okuyan Selahattin Bey'i arayıp küçük bir kız çocuğuna telefonu veriyorlar. Baba ben Ayla'yım, sizi çok özledim, buradayım dedirtip telefonu adamın suratına kapatıyorlar. Bunu yapan kişilerden çok azı yakalanıyor ve yakalandıklarında ise biz sadece şaka yapmıştık diyor. Daha sonra arayıp fidye isteyenler, dedektif olduğunu iddia edip aileden para isteyip davayı çözeceğini vaat edenler derken hiçbir gelişme kaydedilmiyor. Olan sadece Selahattin Bey ve Ayla'nın annesi Aysel Hanım'a oluyor. İkili yollarını ayırıyor ve Aysel Hanım yurt dışına yerleşiyor. Ama onların evliliklerinin bozulmuş olması, sağlık durumları hiç kimsenin umrunda olmuyor. Herkes yine ödül parasına gözünü dikiyor. Yapılan en büyük saygısızlık ise Yeşilçam'dan geliyor. Hüseyin Kaşif'in yönettiği, kadrosunda Muhterem Nur'un da yer aldığı Kayıp Kız Ayla filmi çekiliyor. Posterler basılıyor, dağıtılıyor, gösterimi yapılıyor. Fakat bütün bunlar olurken hiç kimse Selahattin Özakar'a danışıp izin almıyor. İşte bu yüzden aile yapıma dava açıyor. Böylece Kayıp Kız Ayla filmi sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada yasaklanıyor. Böyle böyle uzun bir zaman geçiyor. Tam kırk yıl. Bu kırk yıl boyunca ne Selahattin Bey ne de Aysel Hanım asla kızını aramaktan vazgeçmiyor. Fakat kırkıncı yıl Selahattin Bey içinden gelmese de bir temsili mezar yaptırarak kızının ölümünü resmi olarak kabul ettiriyor. Mezar taşına ise şunları yazdırıyor. altı yaşında kaçırıldığında gazeteler seni bulmak için olayın üzerine çok gittiler. Hadise bütün Türkiye'ye yayıldı. Polis, jandarma, halk, özel ekipler seni yıllarca aradık. Bütün bu çabalar ne yazık ki bir işe yaramadı, seni bulamadık. Aradan kırk yıl geçti, acın yüreğimde yıllarca gizli kaldı. Ölümlü dünyada her faninin belli bir yeri olur sevgili kızım. Hakkın rahmetine kavuştuysan kalbimizdeki yerin burası. Artık bizimle berabersin, ebediyen rahat uyu.
Baban. En başta da söylediğim gibi bir Kore gazisi olan Selahattin Özakar seksen sekiz yaşında aramızdan ayrılana kadar kızını aramaktan bir gün bile vazgeçmedi. Ve üçüncü eşi Sevgi Hanım'ın söylediğine göre mezarı yaptırdıktan sonra bile Ayla'sının yaşadığına inanıyordu. Sadece Ayla ailesini hatırlayamıyordu. Eşine verdiği vasiyette üç şey dilemişti. Birincisi askeri bir törenle defnedilmek. İkincisi kızı Ayla'nın temsili mezarının yanına defnedilmek. Sevgi Özakar bu iki dileği de gerçekleştirdi. Selahattin Bey askeri bir törenle kızı Ayla'nın temsili mezarının yanına defnedildi. Üçüncü isteği ise bu sürecin, Ayla'nın hayatının, daha sonra yaşananların bir kitap haline getirilmesi. Bildiğim kadarıyla Sevgi Hanım bununla ilgili bir çalışma yürütüyor fakat henüz basılmış bir kitap yok. Sonuç olarak bin dokuz yüz altmış bir yılında kaybolan bir Ayla'mız ve iki bin yirmi iki yılında ona ne olduğunu bilmediğimiz gerçeği var. Evet, olay özetle haber niteliğinde bu şekilde. Gelelim şahsi fikrime. Keşke akıl yürütüp de bu olmuştur ya da bu olmuştur diye teori üretebileceğim bir ipucu olsaydı ama ne yazık ki yok. Ben Ayla'nın kaybolduğu gün ne yazık ki hayatını kaybettiğini düşünüyorum. Böyle düşünmemin sebebi de aslında yaşı, altı yaşında kaybolmuş ve bence hayatta olsaydı en azından adını hatırlardı. Bu ismini hatırlama olayı da onu belli bir noktaya getirirdi diye düşünüyorum, en azından bir yetişkin olduğunda. Ayla'nın kayboluşu kısmıyla ilgili söyleyebileceklerim ne yazık ki bunlarla sınırlı. Daha sonrası için biraz konuşmak istiyorum. Bütün uluslar olarak biz ne ara bu hale geldik gerçekten çok merak ediyorum ve bence bize bazı şeylerin tanımı yeniden öğretilmeli. Aşk gibi, fedakarlık gibi, ebeveyn olmak gibi ya da ne bileyim insanlık ve dahası şaka nedir gibi. Çünkü bahsettiğim o şakayı yapan ki aslında ona da ne dendiğini hepimiz biliyoruz. Bir kişi değil, iki kişi değil, üç kişi değil. Ben acılı bir babayı arayıp da küçücük bir kızı babacım seni çok özledim dedirtmenin neresi komik gerçekten anlamadım. Yani bildiğin hiçbir şey yok. Olaya dahilin yok. Onun için iyi şeyler dilemek, dua edip oturmak yerine komşunun çocuğunu alıp da ödül parasını kazanmak için ona yalan söyletmen, yani küçücük çocukları bu işe alet etmen. Şunu anladım ki tarih ne olursa olsun, hangi toplum olursa olsun, demek ki böyle kafası kırık, ne yapacağı belli olmayan insanlar gerçekten her tarihte, her toplumda var. Keşke bu kesimle nasıl baş edilebileceğini çözebilsek. Unutmayın, Ayla Özakar gerçekten bu dünyada yaşadı ve anlattığım her şey tamamen gerçek. Asla bir film senaryosu değil. Ne kadar ailesine sormadan böyle bir film çekilmiş olsa bile. Bir daha asla böyle şeylerin yaşanmamasını dileyerek kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.